Değerli Şanlı Emlak YouTube kanalı takipçilerimiz, bugün Balıkesir Gönen Küpçıktı bölgesindeyiz. Burada iki tane satılık yerlerimiz mevcut. Yerlerimizin bir tanesi 2000 metrekare, diğeri ise 8300 metrekare. İkisi de asfalta cephe ve resmi kadastral yolları mevcut. Şimdi size yerimizi detaylı bir şekilde tanıtacağım. Evet, şu an 2000 metrekarelik yerimizdeyim. 2000 metrekarelik yerimiz bu şekilde asfalta doğru iniyor ve aynı zamanda Manyas Kuş Gölü'nü görüyor. Full Manyas Kuş Gölü manzaralı. Yakınlaştırıyorum. Gördüğünüz gibi Manyas Kuş Gölü. 2000 metrekarelik yerimiz şuradan başlıyor. Hemen üst komşumuz müstakil yapı yapmış. 8300 metrekarelik yerimiz ise şu orta kısımdan başlıyor. Yerlerimiz bitişik. Yani 2000 metrekarelik yerimiz dikdörtgen şeklinde aşağı iniyor. Şu an şu sağ taraf farklı birinin tarlası. 8300 metrekare ise buradan başlıyor. Asfalta doğru iniyor. Evet, 2000 metrekarelik yerimizin sınırları belli. Yukarıdaki komşu telçi çekmiş. Şu an 2000 metrekarelik alanda yürüyorum. Hemen sağ tarafında 8300 metrekarelik alan. Yerlerimiz tapuda tarla olarak geçiyor. Köye 1 kilometre mesafede, ikisi de asfalta tam cephe. Yerlerimiz yan yana bitişik. Hem tek tek satılık hem ikisi birlikte satılık. İsterseniz bir tanesini satın alabilirsiniz. İsterseniz ikisini de satın alabilirsiniz. Bakın 2000 metrekarelik yerimizin girişi buradan. Yerimiz yukarı doğru çıkıyor. Yani sınır şuralardan başlıyor. Bu şekilde gidiyor 2000 metrekarelik yerimiz. Yukarı doğru dikdörtgen şeklinde video içine fotoğrafını koyarım. 8300 metrekarede hemen sol tarafı. Yani burası. Yerlerimizin bazı kısımları düz, bazı kısımları hafif meyilli. 8300 metrekarelik yerimizin asfalt olan ön cephesi geniş. Evet, şöyle asfalta doğru çıkarıp kot mesafesi 30 ve 45 santim arasında, yani asfalt olan kot mesafesi.
Hemen üst komşumuz müstakil yerleşim kurmuş. Yani bizim yerlerimiz Telçit'ten itibaren başlıyor ve bu şekilde sola doğru iniyor. Şöyle 8300 metrekarenin de her yerini sizlere gösterelim. Yerlerimizin en yukarı kısmında büyük bir işletme mevcut. Burada isterseniz tarımsal faaliyet yapabilirsiniz. İsterseniz işletme kurabilirsiniz. Köye yakın, Gönen merkeze 12 kilometre mesafede, hem merkeze yakın hem köye yakın bir yer. Yani toplamda burada 10.300 metrekarelik yerlerimiz satılık. Birisi 8300 metrekare, diğeri ise 2000 metrekare yerlerimizi şöyle tekrardan gösteriyorum. Evet. Bu kısımlar düz. Yukarı doğru meyil mevcut. 8300 metrekarelik yerimizin sınırı da burada bitiyor. Yani bu sınırdan itibaren 8300 metrekare, sonrasında 2000 metrekarelik yerlerimiz var. Buradan yukarısı da 16 dönüm yer. Burası bize ait değil. Yerler bu şekilde. Yerlerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum. 8300 metrekarelik yerimizi tapudan kontrol ettim. Yerimize bu kısım da dahilmiş. Ben yanlış söylemişim. Yani şu orta kısımlarda yerimiz sonlanıyor. Sonrasında başkasının tarlası, orası da 16 dönüm. Yani bizim yerimiz bu şekilde sağa doğru gidiyor. 8300 metrekarelik yerimize bu kısımlarda dahil. Yerimiz boydan boya asfalta cephe. Bu yerlerimizi iki tanesini satın aldığınız takdirde tapuları birleştirebilirsiniz. Yani 10.300 metrekarelik tek tapuya çevirebilirsiniz. Şöyle asfalta da çıkalım. Asfalttan da net bir şekilde yerlerimizi gösterelim.
Burası asfalt. Bu kısım yerlerimizin ön cepheleri. Yerimiz tam burada sonlanıyor. Buradan yukarı doğru çıkıyor yerlerimiz. Buradan da bir giriş yapabilirsiniz. Bunları kestirip bu şekilde geldiğiniz takdirde buradan kepçeyle yolu açarsınız. Yerimize giriş yapmış olursunuz. Yerlerimiz bu şekilde. Yerlerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.